Bugün Erzurum'da biliyorum. Bu ülkede hiç kimse yalnız olmamalı. Ne der Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir der. Gazi Mustafa Kemal öyle söyler. Hiç kimse kendisini kimsesiz hissetmesin diye. Bakınız, her birimiz sükunetle bakmalıyız. Sükunetle davranmalıyız. Domuz bağına bağlayıp insanları öldürenler, sadatçılar, beşli çeteler ve o çetelerin avaneleri, bunların tamamı bir araya geldi. Ve bunlar olayları germek istiyorlar. Toplumu biri birine kışkırtmak istiyorlar. Ve bunların bazı adamları var. Sinan Ateş'in katilleri de o çerçevede. Onlar da torbacılar. O torbacıların da ne olduğunu ben gayet iyi biliyorum. Hiç endişe etmeyin. Sinan Ateş'in katillerini yakalayacağım. Kulaklarından tutup yargının önüne çıkaracağım. Hiç endişe etmeyin. Gaffar Okkan'ın katillerini bulacağım. Kulağından yakalayacağım o katillerin, onları da teslim edeceğim. Hiç endişe etmeyin. Biri bizi birbirimize düşürmek istiyorlar. Gerginlik yaratmak istiyorlar. Gerginlikten kaçınacağız. Gerginlik yapmayacağız. Şunun şurasında 4-5 gün kaldı. Bakın olaylara germek istiyorlar. Bir kişi terör örgütünden medet umamaz. Terör örgütünden medet umar hale geldiler. Yazıklar olsun onlara gerçekten. Yazıklar olsun. Erzurum Milli Kurtuluş Savaşımızın en önemli kentlerinden birisidir. Erzurumlar dadaştır. Erzurumlar bu işlere girmezler. Erzurumlar insanları sever. Erzurum'u bilirim. Ta öğrencilik yıllarımdan bilirim. Erzurumları da bilirim. Ama oradaki provokasyonlar Erzurumlu kardeşlerimi çok üzdü. O konuda pek çok telefon da aldık. Erzurum böyle değil ama bir avuç kişi yaptı. Yapanları biliyoruz. Yaptıranları da biliyoruz. Bir yerlerden medet umuyorlar. Acaba ne olur da biz iktidarı bırakmayız diye bir arayışın içindeyiz. Unutmayın, uzun süre koltuğunda oturup koltuğundan kalkmayan insanın yaptığı bir şey vardır. Bir pislik vardır. Oradan kalkamıyor çünkü. Yani altına etmiş demektir.
Koltuklarından kalkmak istemiyorlar, değil mi? Niye kalkmak istemiyorsunuz? Neden halkın iradesine saygı göstermek istemiyorsunuz? Halkın iradesine saygı gösterin. Sandıklar gelecek. Bayram havası içinde gideceğiz sandıklara. Söz mü? Bayram havası içinde gideceğiz. Güle oynaya gideceğiz. Kol kola takılarak gideceğiz. Şarkılar, türküler söyleyeceğiz ve sandığa öyle gideceğiz. Çünkü biz bu ülkeye demokrasiyi yeniden getireceğiz. Yeniden demokrasi gelecek. Ve gençlerimiz tweet attığı zaman anneleri babaları uyarmayacak. Aman oğlum, aman kızım sakın bunu yapma, gözaltına alınırsın diye endişe duymayacak. Gençler, size bir sözüm var. Cumhurbaşkanı olduğumda en rahat beni eleştirebileceksiniz. Rahatlıkla eleştireceksiniz ve ben sizin eleştirilerinizden ders çıkaracağım. Motorları maviliklere süreceğiz. Hiç endişe etmeyin. Şimdi Ekrem Başkan Avrupa'nın en büyük metropolünü yöneten ve hiçbir metropolün yapmadığı 10 büyük metro inşaatına aynı zamanda başlatıp ve bitirmeye çaba harcayan bir kişidir. Yıllardır yapamadıklarını yaptı. Burada da sizin Büyükşehir Belediye Başkanınız Muhittin Bey, o da güneş enerjisinden yararlanarak çok sayıda çiftçimize çok düşük ücretle güneş enerjisi elektrik veriyor. Kooperatifler her türlü desteği yapıyor. Göreceksiniz, göreceksiniz. Bizim belediye başkanlarının yaptığı bütün başarıları Türkiye satında göreceksiniz. Türkiye satında herkes görecek bunu. Türkiye'nin nasıl büyüdüğünü görecekler. Nasıl kalkındığını görecekler. Yoksulluğun nasıl bittiğini görecekler. Sözüm söz, bizim iktidarımızda hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Bizim iktidarımızda hiçbir fakirin suyu kesilmeyecek. Bizim iktidarımızda hiçbir yoksul ailenin elektriği kesilmeyecek. Bizim iktidarımızda hiçbir yoksul ailenin kışın ortasında doğalgazı kesilmeyecek. Bu ülkeye barışı, bu ülkeye huzuru, bu ülkeye kardeşliği ya getireceğim ya getireceğim. Son söz.
Ekrem Başkan İstanbul seçimlerinde güzel bir slogan geliştirmişti. Her şey, hep beraber söyleyeceğiz. Her şey, her şey, her şey. Emin olun her şey çok güzel olacak. Bu ülkeye baharlar gelecek, baharlar göreceksiniz. Bu ülkeye huzuru getireceğiz, göreceksiniz. Bu ülkede beraber yaşamanın ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Hep beraber biz bunu yapacağız. Hepinize en içten sevgilerimi, en içten saygılarımı sunuyorum. Antalya. Dünyanın en güzel kenti Antalya.